Evet arkadaşlar, ekipçe baskın var, baskın var, ekipçe baskın var. Gördüğünüz gibi dört bin kişiye yaklaştık arkadaşlar. yedi yüz yetmiş sekiz like. yedi yüz yetmiş sekiz like, dört bin kişiye yaklaştık. Harika gidiyoruz, harika gidiyoruz. Evet, dört bini geçtik arkadaşlar, dört bini geçtik. Canlı yayınımız muhteşem gidiyor. Bakın Burcu Biricik'e bir daha dönüyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz şık, inanılmaz şık. Gördüğünüz gibi. Burcu fotoğraf.
Evet, tabii ki. Çok önemli.
Evet, ekipçe baskın yaptılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bütün ekip burada. Bütün ekip burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Acayip hareketli.
Görüyorsunuz. Ee, kış, kış, kış ayının biraz kötü tarafı var. Ee, insanlar genelde siyah giyiyorlar. <laughs>
Arkadaşlar Çağatay Ulusoy'u henüz göremedim.
Camdaki kız, cam, camdaki kız ekibi ee, komple burada.
Gördüğüm zaman da, gördüğüm zaman da onları da size ileteceğim. Henüz daha göremedim arkadaşlar Çağatay Ulusoy. Yazdığınız çoğu isimler e, burayı, burayı da göremedim. Hanker'i daha henüz göre, Eda Ece'yi göremedim. Yani biliyorum çok fazla yazıyorsunuz ama e, sekiz yüz on iki tane like, sekiz yüz on üç oldu ben tam anons ederken.
Ee, ben anladığım kadarıyla e, camdaki kız ekibi komple burada olduğuna göre e,
Harika gidiyoruz arkadaşlar. Evet, ekip baskın yaptı. Camdaki kız ekibi bildiğiniz baskın yaptı arkadaşlar. Yılın dizisi alır herhalde.
Şöyle buraya doğru bir bakabilir miyim?
Ben, ben de böyle dedikodu gibi.
Burcu Hanım.
<laughs> Camdaki kız hak etti ama.
Burcu Hanım şöyle buraya doğru bakalım.
Yani bunu söylemek de gerekiyor. Ekipçe zaten baskına gelmiş. Evet. YouTube'dayız. dört bin beş yüz kişiyiz şu anda. Gerçekten dört bin beş yüz.
Efendim bizimki e, altı bin kişi. <laughs>
Yalan gösterelim, yalan, yalan. <laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kimler var? MasterChef. MasterChef geldi. MasterChef. Hemen şeflerimizi de görüntüleyelim. Şeflerimizi görüntüleyelim öncelikle. Yukarıda yine bir hareketlilik var. Buket Saygı gelmiş. Buket Saygı da son dönemlerde sürekli aşk hayatıyla ilgili konuşuluyor. İşte, işte MasterChef'in MasterChef'in en kral yönetmeni. Kral, kral. T V sekiz Acun Medya'dan.
De alacaksınız galiba diyelim efendim. Sahnede olmak nasıl peki?
İnşallah, daha bilmiyorum. Birce Akalay geldi arkadaşlar. Evet, Birce Akalay'ı da görüntülüyoruz arkadaşlar. Muhteşem her zamanki gibi. Kendi takıların, ha gördüm tamam. Küpeler mi var sadece? Hepsi sende. Harika.
O zaman efendim çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diyelim.
Nasılsınız?
Efendim hemen merhabalar diyelim. Hoş geldiniz. kırk yedinci Altın Kelebek neler söyleyeceksiniz bugün için?
Gel.
İki yılın aradan sonra, iki yıl aradan sonra tekrardan bir arada olmak nasıl bir duygu aslında?
Arkadaşlar Alperen gelirse söz veriyorum sizlere. Herkesi görüntüleyeceğim.
Peki efendim çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar.
Yeni yılınız kutlu olsun. <laughs> İyi nice e, sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel bir yılınız olsun inşallah.
<laughs>
Sağlık ya. En önemlisi bu dönemde ne diyeceğim şey sağlık.
Dur özel. Efendim hemen hemen tekrardan merhabalar diyelim.
Heh. Merhaba, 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 merhaba.
Nasılsınız? kırk yedinci Altın Kelebek Ödül Törenindeyiz. kırk yedi yıl geçmiş. Neler söyleyeceğiz bugün için?
Yani böyle köklü bir markanın altında olmak e, bu ödül töreni bizim için acayip mutluluk verici. Sahip çıkmak lazım böyle bir e, markaya. Çok mutluyuz. E, eşimle beraber burada olduğumuz için keyifliyiz. Şıkız.
Pardon.
Tadımız yerinde. Biraz daha konuşuyoruz şu an. İyiyiz ama e, çok güzel bir ödül töreni olacağını düşünüyoruz. Heyecanla bekliyoruz valla, ne olacak?
Çocuk evde sizi bekliyor bugün.
Evet, bugün baş başa aynen bizim date'imiz gibi oldu bugün.
Bugün baş başa bir gün oldu aslında sizin için.
Birlikte altın kelebek kaçama yapıyoruz şu an. Mutluyuz yani.
Efendim beraber oynadığınız skeç de çok konuşuldu. Bunun için neler söyleyeceksiniz aslında? Berfu Hanım'ın oyunculuğu özellikle.
Evet, Berfu Hanım e, sahneye yüz yıldır çıkıyor gibi oynadı. Yani bizim kendi hikayemiz olduğu için de biz de çok eğlendik. Çocuklar da çok iyiydi.
Telefonları sokmayın ya.
Pardon, pardon.
Şunu çeksene geri abi.
Gerçekten çok mutluyuz yani. E, böyle tepki aldığı için de çok mutluyuz.
Geri çek abi onu.
Berfu Hanım siz neler söyleyeceksiniz efendim o sahneye çıkmak, eşinizle beraber olmak?
Arkadaşlar Alperen gelirse söz veriyorum sizlere görüntüleyeceğim. Hanker'i bekliyoruz. Evet, Hanker'i bekliyoruz.
Devamı gelir mi? Sosyal medyada mini mini oluyor ama bunu bir televizyon projesine veya sinema
Sen bu sesi nasıl alıyorsun abi?
Ateş versene
Ha?
projesine dökme gibi fikirleriniz
ateş.
Ateş yok. Sesi nasıl alıyorsun?
de var diye söyleniyor.
Evet arkadaşlar.
Bence gelir ya. Yani bence gelir yani.
Sen sesi nasıl alıyorsun?
iPhone X Max var.
Ya güzel bir enerjili, güzel yani sonuçta bir şey kolay değil yani o kadar sahnede bu işi başarmak.
iPhone X.
Ee, Berfin bu konuda çok yetenekli. Ben de yazma, çizme oralarda çok hevesliyim. Yaparız yani inşallah.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim.
Devam ediyoruz. Burada kimler var? İrem Dericiler var. Sigaramı yakamadım röportajlardan.
Detay alıyor.
İçiliyor içiliyor, rahatınıza bakın ama röportajdan sonra.
Hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Gelin detayınızı alın.
Bakar mısınız?
Ya kamera gelsin.
İrem Hanım hemen merhabalar diyelim.
Diyelim.
kırk yedinci Altın Kelebek Ödül Töreni. Neler söyleyeceğiz?
Evet.
İki yılın aradan sonra tekrar herkes bir arada.
Minik biraz geri.
Vallahi
Pardon, pardon.
Kameralara doğru konuşursak memnun oluruz.
hayır, ben böyle
Olur, keyfiniz bilir.
Ben en son zaten iki bin on altıda gelmiştim.
Gel ne gezer? Hasan.
Hatırlarınızdan Sinem'den bir şov yapmıştım. Ee, bu akşam ödül vermeye geldim. Üç ödül vereceğim.
Pardon.
Ee, en iyi çıkış, en iyi D J ve en iyi klip.
Ulan uçmuş. Arkadaşlar dokuz yüz on iki like oldu.
Sanıyorum ünlü kalmadı.
bin like bekliyorum.
Üç ödül verdim. <laughs> Ya heyecanlıyım, güzel hazırlandık. Efendim? Ne alakası var aşkım? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Yeni İbrahim ödül de var.
Harika bir şov dediniz efendim.
Yok hayır. Ee, bahsettiğim zaten burada geliyor. Ee, nerede bu kadar? Ay ben bu sevgilim değil yani. Evet, iki bin on sekizde kısa süreli bir ilişkimiz olmuştu ama şimdi on yedi Aralık'ta düet şarkısı çıkacak. Baktık manita olamıyoruz, bari beraber iş yapalım dedik. <laughs> Evet öyle oldu biliyor musun? Ben de böyle ters bir kadınım işte, öyle oldu.
Niye efendim bu terslik neden dolayı kaynaklı? Kimden kaynaklı ya da?
Çünkü şu salondaki hiçbir kadını benimle aynı potaya koyamazsın. Hepsinden daha başka bir yerdeyim. Sadece mental olarak konuşuyorum bu arada.
Yaş.
Aleyna buralarda beraber saçmalayalım. <laughs> Öyle işte ödül vermeye geldim.
iki bin on yedide şov yaptım dediniz ama bugün de kıyafetinizde şov yapıyorsunuz.
Parayı da aç.
Teşekkür ediyorum. Ee, Görkem Öden hazırladı. Tam Dubai bir e, tasarımı.
Hangisi? Liste dışı.
Ben buradan çıkacağım bu arada, sahne yapacağım bu akşam.
Herkese açık. Herkese açık.
Evet.
Orayı da beklemişsiniz yoksa.
Yoğun bir tempo aslında.
Ya maşallah diyelim. Logomuzu taşıyalım. E, iki sene evde yaptık, artık çalışma zamanıdır. O yüzden şimdi taşınıyoruz. Ya Allah bismillah diye işten işe koşuyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Hadi gir hazır.
Teşekkür ederim.
Gir gir gir. Çabuk.
Yeni yıl.
dokuz yüz altmış bir like arkadaşlar, bin like yapalım, bin like. bin, bin like yapalım.
Bunları çektim burada Ha.
Ee, kamera ayarını değiştir.
Tekrar oraya almayalım diyorum. Hepsi tamam, tamam.
Çektim. Sen kendin ulan var. Efendim canlı canlı şu anda İrem Derici'yi görüyorsunuz.
Beni çekme.
Canlı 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 görüyorsunuz İrem Derici'yi. Sonra sonra evet şu an dört bin beş yüz kişi.
Sen canlı yayın Aşkım uyarsana küfür edeceğiz yine başımıza kalacak.
Hayır hayır, bu YouTube. Rahatız, sansürümüz yok ama e, canlı canlı görüyorsunuz. Sonra sosyal medyada garip garip şeyler yazmayın bu kadına. Yazmayın. Bakar mısınız?
Yo yazın, bol bol yazın.
Taş, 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 taş diyoruz.
Taş değil, beton.
Beton, beton, pardon, düzeltiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Harika. Teşekkür ediyoruz.